Saçmalama ya, toplama lütfen.
Ya yok ya, toplamıyorum. Kahve için yol açıyorum.
Dışarıda içsek.
Tamam olur. Peki şuraları bir halledip hemen geliyorum.
Tamam, iyi. İyi.
Yılın aşkı. Son günlerde yıldızı parlayan güzel şarkıcı Selin, yakışıklı oyuncu Arda Ardahan'la el ele yakalandı. İkili ilişkileri hakkında yorum yapmaktan.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Yorum yapmayacağız arkadaşlar. Görünen köy kılavuzu istemiyor. Çok sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Mehmet. Mehmet. Mehmet! Kendine gel. Ha, ha, kendine gel. Kalk, kalk, kalk. Kalk hadi. Ha. Kendine gel. Ha, ha. İyi misin? İyi misin? Ha, tamam hadi. Ay. Dur Mehmet, Mehmet kendine gel. Şişt, bana bak. Aç, aç gözlerini aç. Aç. Gözlerini aç. Ya Mehmet. Aç. Ha.
Daha kırkımız çıkmadı ya. otuz bir gün on iki saat oldu.
Temiz hava falan alalım biz. Kalk kalk kalk. Açık hava, açık hava. Gel kalk. Ay üf. Hadi. Kalk kalk kalk. Kalk. Ay. Hadi kalk kalk kalk. Benim şahane bir fikrim var.
Evet. Ee, bizim amacımız neydi? Ha? Neydi bizim amacımız? Mehmet'ten uzaklaşan Selin'i tekrardan Mehmet'e yakınlaştırmak ve aralarındaki aşkı tekrardan tazelemek.
Evet.
Biz bunu nasıl yapacağız? Ah, bravo.
Hocam, hocam.
Evet Mehmet, nasıl yapacağız?
Şimdi ben bir kaza geçirdim diyelim. Ee, Selin de bunu duydu. Gözü yaşlı, acılar içinde hastaneye geldi. Beni ne kadar sevdiğini, bensiz yapamayacağını anladı. Eller havada birleşti falan.
Sen çok ama çok salaksın. Evet, otur. Sıfır. Evet. O zaman şöyle sorayım. Selin'in hissetmesini istediğimiz duygular neler?
Pişmanlık.
Pişmanlık işte bu. Pişmanlık. Evet. Evet. Pişmanlık. Evet. Başka.
Suçluluk.
Çok güzel. Evet. Suçluluk. Suçluluk.
Şefkat.
Kat.
Hoşgörü.
Hoşgörü. Evet.
Merhamet.
Evet.
Kıskançlık. Hayranlık.
Ranlık. İşte bu. Anahtar kelime bu. Hayranlık. Şimdi Selin ünlü biri. Onun çevresinde çok fazla başarılı insan var. Ama Selin sana dönecek. Sana dönecek. De bu tipine mi dönecek? Ha? Şu haline bak. Seni o Selin'in çevresindeki o başarılı insanlardan biri yapmamız lazım. Çünkü kadınlar güçlü erkekleri sever. Ya. Ha?
Nasıl?
Nasıl? İşte seni böyle insanların hayranlıkla baktığı, böyle beğendiği bir Fotoğraf sanatçısı yapacağız.
Ben zaten fotoğrafçıyım.
Ya fotoğrafçı demiyorum Mehmet. Fotoğrafçı değil. Fotoğraf sanatçısı diyorum. Sana bir sergi açacağız. Ve o Selin o sergiye gelecek, orada olacak ve şimdiye kadar hiç görmediği bir Mehmet'le karşılaşacak.
Ya olur mu öyle şey ya?
Ya neden olmasın? O da istemiyor muydu senin sergi açmanı?
Aslında istiyordum.
Hah işte tamam. Ya aşk acısıyla Facebook kuran insan var ya. Koca Facebook, bir sergi mi açamayacağız Mehmet? Tamam o zaman süper. Şimdi bizim elimizde ne malzemeler var? Hmm. Ee, Mehmetciğim öncelikle emeğine, yüreğine sağlık. Ama benim sana e, ufak tefek eleştirilerim ve revizyonlarım olacak.
Ne gibi?
Ee, senin portföyünü komple yenilememiz lazım. Çünkü ben bak bu fotoğrafların arasında hiç öyle sergiye konulacak potansiyelli bir fotoğraf göremiyorum.
Vay Altan! Sen mi geldin ya? Oğlum niye haber vermiyorsun geldiğini? Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne oluyor?
Bir şey yok işte, fotoğraflara bakıyoruz.
Mehmet'e sergi açacağız, onun için fotoğraflara bakıyorduk.
Sergi mi? Sen mi ikna ettin?
Heh, gibi.
İnanmıyorum ya. Süper ya. Kadınların erkekler üzerindeki etkisine bir örnek daha. Müthiş. Kurt ben bu arada. Ama sen <laughs> Kört de diyebilirsin.
Defne.
Hmm, çok memnun oldum ya. Çok memnun oldum.
Evet.
Da siz ne ara öyle Altan? Ha? Şipşak. Ne oldu? Eski arkadaş falan mısınız?
Yok, yeni tanıştık.
Ha, yeni tanıştınız. He Altan he.
Yalnız ben buradayım. Gayet net duyuyorum seni.
Yok ya, öyle bir şey değil.
Ha? He Altan he. Öyle bir şey değil he.
Neyse, e, ben biraz önce tam onu Mehmet'e anlatıyordum. Bu fotoğraflarla sergi falan açamayız. Mehmet, nerede yaşanmışlıkları böyle yüzlerine yansımış dedelerimiz? Hayır, nerede ağlayan sümüklü çocuklar?
Nerede Mehmet?
Yok.
Yok.